Evet, farz edelim ki yüzde altmış e, Schwerbehinderungunuz var, engelliliğiniz var ve hangi haklara sahipsiniz? Bir, iş hayatındaysanız e, her yıl bin dört yüz kırk euro e, vergiden düşürebilirsiniz. E, Steuererklärung yaptığınız zaman e, yüzde altmış engelli olduğunuzu içeriye işlediğinizde bin dört yüz kırk euro vergiden geri alabiliyorsunuz. Bunun dışında başka hangi haklarınız var? İş hayatındaysanız bir hafta daha fazla izin yapabiliyorsunuz. Yani bir haftalık beş gün değil yedi gün daha fazla izin hakkınız var. Bunun ötesinde bazı yerlere, kültürel ve sosyal aktivitelere, müzelere indirimli e, girişten, daha uygun bir meblağa girişten yararlanabiliyorsunuz. E, bazı uçak şirketleri var, Türk Hava Yolları gibi indirimli uçak bileti satın alabiliyorsunuz. Bunun ötesinde çalışma hayatında e, devlet tarafından koruma altındasınız ve işveren kolaylıkla size çıkış veremiyor. Ayrıca e, diyelim ki yeni işe girdiniz e, ve sizin kontratınız süreli verildi. İşte bu durumda işveren süreli kontratı size veremiyor, süresiz yapmak zorunda. Devlet burada sizin haklarınızı e, koruyor ve kolluyor. Çalıştığınız ortamın engelliliğe uygun şekilde olması gerekiyor. Yani bazı malzemelere e, ihtiyaç var ise sizin için bu malzemelerin sağlanması lazım. E, ortopedik koltuk e, ya da işte e, farklı malzemeler. Evet, düşünüyorum daha. E, birçoğunuz bilmiyorsunuz. Başka hangi hakkınız var yüzde altmışta? E, onu da dile getireyim. Krankenkasse'dan biz ilaç alırken belli bir yüzdeliği kendimiz karşılamamız lazım. Bunu biliyorsunuz zaten. Böyle eczaneye gidince ilaç başı beş euro, yedi euro veriyoruz. Ve toplam cebimizden çıkması gereken gelirimizin yüzde ikisidir. E, fakat eğer yüzde altmış varsa muhakkak Krankenkasse'nıza bu durumu bildirin, Schwerbehinderung'unuzu bildirin. Çünkü e, kendinizin ödediği pay yüzde ikiden yüzde bire düşüyor. Yani atıyorum senelik üç yüz ise sizin ilaçlar için vermeniz gereken bütçe yüz elli euroya düşüyor. Ee, daha sonra da Medikamentenbefreiung, yani o bütçeyi siz içeriye ilaçları alırken ödediğinden sonra şey verebiliyor size, Freikarte veriliyor. O zaman ilaçlara hiç para ödemiyorsunuz.
Evet, birçoğunuz bilmediği için bunu da hemen vereyim dedim. Beni takip edin, kanalımda kalın, abone olun.